Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi sizler için beş dakikada çok pratik bir yaş pasta tadında tarif vereceğim. Misafirim geldi. Ben de hemen tabii ki ikramlık bir şeyler yapmak istiyorum. O yüzden de çok pratik bir tatlı tarifi seçtim. Onu sizlerle de paylaşmak için çekim yapıyorum. Umarım arkadaki çocuk sesleri sizi rahatsız etmez. Hemen arkadaşlar petibör bisküvi kullanacağız ve hazır puding kullanacağız. Ee, hazır pudingin arkasındaki tarife göre hazırlanışını yapacağız. Ne kadar süt eklenmesi gerekiyorsa ekleyeceğiz ve aşamalı olarak sizlerle paylaşacağım. Bunun arkasında bu, bu paket için iki buçuk su bardağı süt kullanılması gerektiği söyleniyor. Ben de hemen iki buçuk su bardağı sütü tencereme ilave ediyorum. Tabii ki paket kullanacağım için hemen bunun içinde üç buçuk su bardağı diyor. Ama ben biraz daha koyu kıvamlı olmasını istediğim için üç su bardağı ekleyeceğim. Siz hangi pudingi kullanıyorsanız onun arkasındaki ölçülerine göre pudinginizi hazırlayabilirsiniz. Şimdi kakaolarımı ekleyeceğim. Kakaolu pudinglerimi. Pudingimiz pişerken ben de hemen şöyle kare bir borcama bisküvilerimi diziyorum. Bu tür tatlılar yaptığınız zaman kaliteli malzemeler kullanırsanız gerçekten çok iyi sonuçlar alırsınız arkadaşlar.
Evet, bu şekilde düzeceğiz. Pudingimiz kaynadıktan sonra ilk katını üzerine dökeceğiz. Hemen kaynadıktan sonra sıcak sıcak döküyoruz. Kesinlikle bisküvilerimize süt eklememize gerek yok arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde e, oluşacak. Siz de göreceksiniz. Bir kepçe yardımı ile kakaolu pudingimizi bisküvilerimizin üzerine döküyoruz. Ben her zaman yemek kaşığı kullanıyorum ve çok rahat oluyor. Bir yemek kaşığı yardımı ile şöyle pudinginizi yayabilirsiniz. Evet, pastamız hazır. Şimdi ben üzerini süslemek için biraz fındık kıracağım. Daha doğrusu kırılmış fındık var. Bunları biraz küçülteceğim. Arkadaşlar pastam bu şekilde hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğeni, yorum ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.